I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kanalımızın yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Şöyle daha önce sanki böyle bir istek gelmişti. Çalışma masamı düzenliyorum vlog arkadaşlar. Daha doğrusu çalışma masanızı gösterir misiniz gibi bir video istemiştiniz. Ben bugün çalışma masamın çok fazla dağınık olduğunu fark ettim ve hem çalışma masamın görmüş olursunuz hem düzenlerken izlemiş olursunuz istedim. Şimdi size masamın son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, masamın son hali maalesef şu şekilde. Aşırı dağıtmışım. Yani ben gitmeden önce böyle miydi tam olarak hatırlamıyorum ama şurası falan. Yani buralar bir sürü kitapları sıralamışım üst üste falan. Şu kısımda <laughs> alakasız şeyler olabilir. Tam olarak yani çalışma masası şeyinden çıkmış görünümünden gibi bir şey olmuş. Şurada notlarım var. Notlarımı düzenlemem mi gerekiyor diye düşündüm şu an. Çünkü çok dağınık gibi duruyor. Bilmiyorum, oraya bakarız. İşte şu şekilde. Yani buraya da gelince şehir dışına çıkmıştım. Ben şehir dışından geldikten sonra şöyle bir test çözmüştüm. O duruyor masamın üzerinde. Bilgisayarım. Ve burada 3 şişe. 3 şişe ne demek? <laughs> Normalde şunu kullanıyorum ders çalışırken. Bunu Antalya'dan getirdim. <laughs> O benim deneme sınavlarına giderken kullanacağım şişe. O yüzden o dursun. Ayarlayacağız şimdi bir şekilde. İşte ben şimdi burayı hızlı çekim alacağım. Ve düzenlediğimi izleyeceksiniz arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu iki raf kısmını boşalttım ve temizledim, güzelce sildim. Şimdi yerleştirmeye geçeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kitap kısmını bitirdik. Yani şurada bir kısım daha var aslında, boş bir kısım arkadaşlar. Buraya da yine kitaplarım var aslında başka kitaplıkta. Belki onlara giderim, belki yine şöyle kitaplarımdan alacak olursam onları sıralarım buraya. Öyle. Burası bitti. Şuraya birkaç böyle şey koymak istiyorum. Dekorasyon amaçlı. Şu benim arkadaşlar lisede <laughs> taş boyama konusuydu bizim çocuk gelişim dersinde arkadaşlar. O zaman boyamıştım. Şöyle yakından göstereyim isterseniz. Sen görünüyormuş. Arkadaşlar bugün şöyle karate vardı normalde. Karate sporuna gidiyorum biliyorsunuz. O vardı ama <laughs> hocamız maçlara gittiği için bugün ertelendi. Ve çok üzgünüm. Yani çünkü şehir dışından geldim. Mutlu bir şekilde yine antrenmanlara başlayacağım gibisinden. Ben 2 aydır bu arada ayak bileğimden dolayı gidemiyordum. Sakattayım.
Fırtınaya göre.
Evet arkadaşlar. Yani burada kardeşimin yine kitapları var. Tabii bazılarını okumuş, bazılarını okumamış şimdi.
Evet.
Benim de okuyacaklarım var ama dediğim gibi üniversite sınavından sonra inşallah kazanayım. Üniversite olsun. Neyse buraları da bitirdik arkadaşlar. Şimdi burayı düzenleyeceğiz. Arkadaşlar bunlar burada dursun mu? Çok ersin. Ya aslında zaten üniversite sınavı bitene kadar duracak. Sonra çıkartacağım hepsini de. 4-5 ay kaldı zaten. Dursunlar değil mi? Dursun. Tamam, dursun.
Evet arkadaşlar, masamızın son hali. Yani temizledik ve düzenledim tekrardan arkadaşlar. Artık hiçbir gereksiz bir şey kalmadı. Şöyle göstereyim. Burada kalemlerim var. Bilgisayarım, kardeşimin kalemleri. Burası da kardeşimin özel bir yer olarak kullanıyor. Burası ortak. Burası benim, burada ajandalarımı koydum. Burada da kitaplarımız var. Bazıları ortak. Bazıları şuradakilerin çoğu benim. Ama o da okuyabiliyor. Burada şeyler var. Araçlarımız. Yukarıya da arkadaşlar şurada benim ders çalışırken not aldığım kağıtlar var arkadaşlar. Hatta şurada sekreterliğe böyle takıyorum. Bu şekilde burada konu dinlerken not alıyorum arkadaşlar. Soru çözerken falan ihtiyacım oluyor. Buraya da arkadaşlar işte o notlarımı koydum. İki tane dosyam var. Bu iki dosyada yani buna TYT notlarımı, buna da AYT notlarımı koydum. O şekilde. Şurada haritam var arkadaşlar. Haritaya da şeyleri yazdım. Ülkeleri. Lazım oluyor bazen. <laughs> Bu şekilde. Yani masamızın artık yeni ve tertemiz hali. Yeni değil tam. Dizaynı aslında çok yakın oldu eskisine göre. Bir tek şuralarda bir değişiklik yaptım. Onun dışında dizaynı aynı. Sadece biraz düzene girmesi gerekiyordu artık. Onu da başarıyla tamamladık bu görevi. Evet arkadaşlar, bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yani bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda bildirin mutlaka. Çok güzel oldu. Yeni düzenim. Hemen şu an ders çalışmaya başlamak istiyorum. Odamı süpürmem lazım. Odamı süpürüp direkt derse başlayacağım. Siz de lütfen videoya destek olun. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.